Merhaba balık burçları. Bakalım bu haftaki açılımınızda neler göreceğiz? Hangi mesajları alacaksınız? Evet, şimdi en altta bulunan üç kart geçmişi, ortadakiler günümüzü, şimdiyi ve de son kart, en üstte bulunan kart da geleceği temsil ediyor olacak. Evet, Joker kartıyla başlayalım. Şimdi bir başlangıç aşamasını anlatıyor tabii ki Joker kartı. Şimdi yani adım atma atmama tereddüdü yaşıyorsunuz. Bir süreci başlatıp başlatmama ile ilgili bir tereddüt yaşıyorsunuz. Çünkü kendinize çok fazla güvenmiyorsunuz belki de. Burada tabii ki yeterince bilgiye sahip miyim acaba? Yeterince kontrol edebilecek miyim bu süreci? Yeterince güçlü müyüm? Yani bu konularda bazı soru işaretleri olabilir kafanızda ama şimdi burada e, sürece güvenmelisiniz diyor. Siz hayatın bir parçasısınız. Fazlaca gerilmişsiniz. Burada elbette e, tüm detaylarıyla etraflıca olayı, durumu e, kavrayın. E, içinde bulunduğunuz durumu e, en iyi şekilde e, hani tanımlayın. E, burada ufak tefek riskler var. Bunların e, bunları mutlaka e, göz önünde bulundurun. Aceleye getirmeyin ama sonuç olarak adımınızı atın, bu süreci başlatın diyor Joker kartı. Yeni şeyler öğreneceğiniz e, ve de sonuç olarak güzel bir macera olacak bu diyor Joker kartı. Ama adımınızı atmazsanız da bir hiç olarak da kalacak. Yani burada biraz neşelenin ve hayatın bütünün bir parçası olduğunuzun farkında olun diyor. Şimdi burada tabii ki sebep kartı olarak kupa onlusunu görüyoruz. Belki de aile üyelerinizden biriyle ilgili olabilir. Bir grupla da ilgili olabilir. Aileniz gibi gördüğünüz kişilerle ilgili olabilir. Arkadaşlarınız ya da iş arkadaşlarınızla ilgili olabilir. Bir ekip çalışması gerekiyor burada. E, mutlaka burada bu grubun üyelerinin istekleri nedir, ihtiyaçları nedir ya da onlarla ilgili ne yapılması gerekiyor? Yani bu konularda mutlaka duyarlı olmanız gerekiyor.
Ee, ve mutlaka o gruba dahil olduğunuzu fark ettirmeniz, hissettirmeniz gerekiyor diyor kupa onlusu. Sonuç olarak da bakın değnek dörtlüsünü görüyoruz. Bir süreci tamamlamış olacaksınız bu şekilde. Bu adımınızı atarsanız en iyi şekilde bir tamamlama ve oh be dediğiniz, bir süreci bitirdim dediğiniz bir anı anlatıyor değnek dörtlüsü. Bir mola zamanı var burada. Hatta dansın, müziğin, eğlencenin eşlik ettiği bir zaman. Ama dikkat edin diyor, yeni bir etap daha başlayacak. Yani bu henüz bir e, tam manasıyla bir bitiş değil aslında. E, ve burada mutlaka yapmanız gereken yine bazı şeyler var bu dinlenme e, zamanı içerisinde. Yani onları da yaptığınızdan emin olun, tembellik etmeyin diyor e, değnek dörtlüsü. Belki de hani ulaşmanız gereken hani kişiler vardır. Onları da e, bir araya topladığınızdan ya da onlara ulaştığınızdan da emin olun. Hani bir organizasyon gibi bir şey de olabilir bu. Yeni etapla ilgili hazırlık çalışmalarının tam manasıyla yapıldığından emin olun diyor değnek dörtlüsü. Geçmiş konularıydı bunlar. Bakalım şimdiye, günümüze. Evet, yıkılan kule ve güneş kartları bir arada. Şimdi yıkılan kule, bakın kendimiz çok rahat, emin hissettiğimiz bir konuyla ilgili olarak bir şaşkınlık yaşayacağımızı söylüyor. Hani öyle değilmiş. Hani emin olduğumuz, o rahat hissettiğimiz konuyla ilgili olarak öyle olmadığını fark ettiğimiz bir zamanı anlatıyor. Mesela bir şey yaptım diye düşünüyorsunuzdur ama yapmamışsınızdır <laughs> mesela hani öyle bir şey olabilir ya da bir kişiyle hareket edeceğinizi düşünüyordunuz, öyle olmadığınızı olmadığını fark ettiniz mesela. Bir kişiden, bir şeyden ayrı olduğumuzu fark ettiğimizde yaşadığımız o şok durumu yani. Ama burada telafi edilmeyecek bir şey yok diyor. Zaten yanında da güneş kartını görüyoruz. Burada belki de bir krizden bir fırsat ortaya çıkabilir. Çok daha iyi olabilir yani. Yeter ki bu durumu kabullenin. Nasıl olur, nasıl olur <laughs> demeyin yani bunu, ya da mümkün olduğunca az deyin bunu. Dolayısıyla burada ne yapabilirim diye düşünmelisiniz. Buradaki o baskıyla belki de o ana kadar hiç değerlendirmediğiniz bir seçeneği göreceksiniz. O yanıp sönmeye başlayacak mesela, beni değerlendir diye. Dolayısıyla burada o şekilde yani olaya, duruma bakmanız gerekiyor diyor yıkılan kule. Şimdi güneş kartı da tabii ki hayatımızın her alanının aydınlanacağı güzel, şanslı bir zaman. Dediğim gibi yani yanında güneş kartı olunca tabii ki onun etki düzeyi de çok azaldı diyebiliriz. Yani bunu kolaylıkla kabul edecek ve de bunu en iyi şekilde telafi edebileceksiniz diyebiliriz. Ya da mesela sebep kartı olarak da düşünebiliriz onu. Sizi şaşırtan, ani bir şekilde ortaya çıkan bu konunun neticesinde Yani zor bir süreci atlatmış olduğunuzdan kaynaklı bunu fark edeceksiniz belki de. Aa, bak ben gayet iyi bir durumdayım diyeceksiniz belki. Ve ben ne badireler atlattım aslında. Yani çok hani zor şeyleri geride bıraktım artık dediğiniz, bunu fark ettiğiniz bir zamanı da anlatıyor olabilir Güneş kartı. Ve isabetli, bugünlerde hep isabetli kararlar vermiş olduğunuzu, iyi ki yapmışım dediğiniz anları anlatır aynı zamanda. Bunlar da sizi neşelendirir. Bu neşenizi çevrenizdeki kişilere de yayın. Onları da aydınlatın bu şekilde der Güneş kartı. Ya da ufkunuzu açacak yeni şeyleri fark etmişsinizdir. Yıkılan kule sayesinde mesela. Bunları da çevrenizdeki kişilerle paylaşın. Onları da aydınlatın mutlaka diyor Güneş kartı. Ya da bir belki de böyle bir durum, yıkılan kulede bahsettiğim konu, bir kişiyle aranızdaki samimiyetin, sıcaklığın artması anlamına da gelebilir. Artmasına da sağlayabilir diyelim. Burada belki de birbirinize çok daha yakınlaşacaksınız. Çok daha birbirinizi sevdiğinizi, önemsediğinizi ya da birbirinize ne kadar uygun olduğunuzu belki de fark edeceksiniz. Yani öyle bir durumda olabilir. Gelelim gelecek kartına. Evet, İmparator kartı. Şimdi bakın, sağlam bir temel oluşturmayla ilgili güzel bir fırsat karşınıza çıkacak diyebiliriz. İlişkilerle de ilgili olabilir bu. Ee, ya da somut bir şeyler ortaya çıkarılacaktır. Yeni bir projeye başlanacaktır mesela. Ama burada e, mutlaka kendinizi net bir şekilde ifade ettiğinizden emin olun diyor. Burada siz neyi önemsersiniz, neyi önemsemezsiniz? Ee, neye ihtiyaç duyuyorsunuz, ne istiyorsunuz, ne yapılması gerekiyor? Tüm bu konularla ilgili olarak ne gerek var demeden bunları ifade ettiğinizden emin olun. Yani mutlaka biliyorlardır, tahmin ediyorlardır, etsinler diyorsunuz belki de ama hayır, onlar tahmin edemiyorlar, bilemiyorlar. Siz söyleyince fark edecekler. O yüzden burada mutlaka beklentilerin ne olduğu ile ilgili olarak net e, ifadeler olması gerekiyor. E, ve tabii ki bunun neticesinde, yani siz bunları söylediniz ama e, bir sebepten olmadı mesela. Burada duygusal tepkiler vermeyin diyor. Yine orada bakın bir fırsat e, karşınıza çıkmış olabilir. Bunu göremezsiniz duygusal tepkiler verirseniz. Çünkü orada belki de kendinizi ispat etmenizle ilgili bir fırsat karşınıza çıkmış olabilir. Bilginizi, becerinizi, tecrübenizi, yeteneklerinizi gösterme fırsatıdır belki de. Yani o gözlerle bakmalısınız. Yetişkin pozisyondan yani olaylara bakmanız gerekiyor diyor İmparator kartı.
Ee, tabii burada bir olgun, karizmatik bir erkek de anlatılır. Belki de böyle bir kişiyle bir e, nedir efendim bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Sizi destekleyecek olabilir. Kaosun bitişi anlamında da gelebilir tabii ki. Yani bir türlü yoluna sokulamayan bazı konular vardı. Ya da bu değnek dörtlüsünde bahsettiğim bu yeni etap belki de en iyi şekilde sonuçlanacak da olabilir. Ya da hani işlemeyen bir şey vardı. E, kafanızda hep dönüp duran bir soru işareti vardı. Ya da puzzle'ın eksik bir parçası vardı mesela. Onu buldunuz. Anladığınız yani sizin zihninizde bir aydınlanma yaratacak bir durum da olabilir. Yani burada artık çözümlenemeyen bir şeyle ilgili olarak artık algının, anlayışın an, e, genişlemesi, açılması gibi bir durumda olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.